Survivor iki bin yirmi beşin merakla beklenen kadrosu belli oldu. Acun Ilıcalı tarafından duyurulan Survivor iki bin yirmi beş All Star ve Gönüllüler kadrosunda yer alan yarışmacılar ise dikkatleri üzerine çekti. Gönüllüler takımında yer alan yarışmacılardan biri de Adilhan Numan oldu. Tanıtım filminde iddialı sözlerle giriş yapan Adilhan Numan'ın kim olduğu ise merak edildi. Peki, Adilhan Numan kimdir? Survivor Adilhan kaç yaşında ve nereli? Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor iki bin yirmi beşin genç ve yeni yarışmacılarından Adilhan Numan'ın İstanbul Gazi Osman Paşalı olduğu söyleniyor. Adilhan, İstanbul Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler okuyor. Adilhan Numan, spora olan ilgisiyle dikkat çekiyor. Adilhan, İstanbul Üniversitesi'ndeki eğitimine devam ederken bir yandan da Amerikan futbolu oynuyor. Adilhan'ın daha önce kickboks da yaptığı ve ayrıca çizime de ilgisi olduğu biliniyor. Sportif kişiliği ile ön plana çıkan Adilhan Numan, Survivor tanıtımında da iddialı bir şekilde hedefinin zirve olduğunu dile getirdi. Ben Adilhan, herkese meydan okuyorum. Yüreğimle savaşmaya, Survivor'da zirve olmaya geldim. Survivor iki bin yirmi beş Gönüllüler kadrosunda yer alan Adilhan Numan, Instagram'da adilhan nokta n m n kullanıcı adıyla yer alıyor.